Amaçlardan bir tanesi yıkılan ailelerimizle ilgili, dağılan yuvalarla ilgili basın açıklaması. Basın açıklaması aileye, adalete ve erkeğe sahip çıkma zamanı geldi. Ne zaman ki bu yapı zedelenmiş, ne zaman ki aileyi çürüten yapıyı derinden sarsmakta, erkekleri mağdur etmekte ve aile kurumunu temelden tehdit etmektedir. Bu düzenlemelerin başında ise 6284 Kanun, süresiz nafaka, adaletsizlikler ve tüm bunların temelinde yatan feminist ideoloji etkileri gelmektedir. Kadının korunması elbette önemlidir ancak kadın ile erkeği birbirine düşman gibi konumlandıran, erkeği potansiyel suçlu gibi gösteren delilsiz ve sorgusuz cezalarla erkekleri evlerinden, çocuklarından, işlerinden eden sistem ne adaletle ne de insan haklarıyla bağdaşmamaktadır. İşini kaybetmektedir. Aile bütünlüğünü korumak bir yana bu anlayış aileyi parçalamakta, yargının tarafsızlığına gölge düşürmektedir. 6284 sayılı kanun kadın kadar erkeği de koruyacak şekilde yeniden düzenlenmelidir. Pozitif ayrımcılık adı altında erkekler mağdur edilmemeli, eşitlik yerine adalet esas alınmalıdır. Beklentimiz kadın erkek demeden her bireyin hukuk önünde eşit olduğu bir adalet sistemi yeniden inşa etmeleri. Milletimizin özüne uygun bir aile yapısı ancak adaletin tesis edilmesiyle mümkündür. Aileyi korumak sadece kadınları değil, erkekleri ve çocukları da korumaktan geçer.